Haydi bakayım bas lan bas, piyasa yapmayan da ne bileyim. Vallahi arkadaşlar gelen geçen bize sövüyor.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Müzik son ses tıp tıs tıp tıs gidiyoruz biz daha ne yapalım, ne oluyor lan kardeşim? Alaaddin'in sihirli lambayı ben çaldım, gittim kendime bir saat aldım. Submarina haydi bakayım haydi.
Lan gerizekalı, lambayı neden çalıyorsun mal?
Yok Osman abi, lamba falan çalmadım.
Kamyonu satıp kendine saat mi aldın gerizekalı?
Yok abi, hiçbir şey satmadım.
Lan mal, müziğin sesini sen duyamıyorum.
Ha pardon abi pardon, Submarina.
Allah belanı versin, Submarina ne lan, vatan haini.
Abi Submarina müzik müzik tıp tıs tıp tıs.
Sen ne mal bir çocuksun, kamyon almaya gidiyor musun?
Yoldayım.
Nerede kaldın, etrafında ne var?
Vallahi abi bakayım etrafımda koca koca direkler var.
İşte o direkler senin götüne girsin.
Allah Allah, vallahi çıldıracağım.
Tamam lan sus gerizekalı, bak olsan kamyona sahip çık, kamyon bayağı büyük.
Ya istediği kadar büyük olsun İsmail abi, kamyon benden sorulur.
Vallahi bilmiyorum yeğenim, bak yüzümü kara çıkarma, tamam mı?
Tamamdır abicim, sen sıkıntı etme, ben kamyonu güzel bir şekilde süreceğim.
Haydi görüşürüz aslanım, Allah'a emanet Submarina.
Haydi görüşürüz İsmail abi, bu adam da iyice delirdi ya. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz video hoş geldiniz. Bugün yeni işe başladım arkadaşlar. Başlıktan ve kapaktan da gördüğünüz üzere BİM kamyonu sürmeye gidiyor. Vallahi kamyon bayağı bir büyükmüş ama haydi hayırlısı kardeşim. Bize koyar mı koymaz, biz hakkını vere vere kamyonda süreriz, sıkıntı etmeyin. Böyle birazcık daha basalım abi, daha vitesi de. Tofaş'ta müzik son ses saplaya saplaya gitmeyen de ne bileyim ha, kendimiz sol şeride atalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bakalım arkadaşlar, hayırlısıyla inşallah kamyonumuzu almaya gideceğiz. Önde yine güzel makaslı karalarımız var. Şuradan yine şöyle saplaya saplaya gidelim. Bak abi bak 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 bak, bu makaslar terzide bile yok. Ananı avradı. Arabanın ufaktan bir yanını çizdik ama sorun yok arkadaşlar. Kırılan bir şeyin yenisini alabilirsiniz. Bozulan bir şeyi tamir ettirebilirsiniz. Ama kırılan bir kalbi daha hiçbir zaman yerine getiremezsiniz. Oy, sözümüzü söylerken bile makas atıyoruz ama arkadaşlar harbiden de öyle. Onun için kimsenin kalbini kırmayın da bu pezevengin kalbine sokayım ben.
Ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Lan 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 lan, ters şeride geçtik. Aa! Ya arkadaşlar hayat böyledir işte. Mezarlıklar hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayanlarla doludur. Yıkılmadık ama ayakta değiliz arkadaşlar. Sonunda kamyonu teslim alacağımız yere doğru geldik. Biraz önceki Tofaş'a ne oldu diye soruyorsanız arkadaşlar, Allah belamızı verdi. Araba pert oldu da. Oğlum bu ne lan böyle?
Aman tanrım git.
Ya Osman abi gözünü seveyim, sen bana kamyon dedin, bu bildiğin tır tren lan bu. Osman abi bir daha arayacağım arkadaşlar. Hadi aç artık Osman abi.
Alo, ne yaptın gerizekalı?
Osman abi ben senin eve geldim de sen bana kamyon dedin, bu bildiğin tren, şuna bak.
Vallahi aslanım gücün yetmiyorsa götüme.
Yok abi ne gücüm yetmeyecek, ben bunun hakkını bile veririm.
Bak olsan kamyonu bir yerlere vurma.
Abi ne vuracağım gözünü seveyim, bunun anahtarı nerede?
Bizim kiracıya bıraktım, kiracıdan iste.
Tamamdır abi, aydın görüşürüz. Ulan arkadaşlar ben kamyon diye geldim. Bu nasıl kamyon lan böyle? Arkada bir tane daha dorsesi var. Yavrusu var arkadaşlar. Ama gördüğünüz üzere jantlar falan bayağı bir güzel, kamyon modifiyeli arkadaşlar. Ama biz bunu nasıl süreceğiz ya? Videonun başında dediğim gibi arkadaşlar BİM'de işe başlamıştım. Gördüğünüz üzere inşallah BİM kamyonunu güzel bir şekilde hakkını vere vere süreceğiz. Şöyle bir cama bir taş atayım da arkadaşlar. Anahtarı isteyelim kardeşim. Aydın bakalım.
Ya sen ne biçim insansın?
Eyvallah abicim, sağ olasın. Ulan adamın da camını kırdık arkadaşlar, çaktırmayın. Ama sen ne güzel bir kamyonsun ya. Arkadaşlar yine de bir maşallah yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle bir tuşuna basayım abi. Oo, kamyon cik cik bile ötüyor arkadaşlar, açıldı. Aydın bismillah bir içine çıkalım. Vallahi kamyonun dışı sizi içi beni yakar arkadaşlar. Bayağı hoş ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir kontağımızı açalım. Vites boşta, marşımızı yapacağız abi. Oh, güzel bir şekilde çalıştı. Yalnız arkadaşlar o bu değil de sen bu kamyonu buraya nasıl soktun ya? Haydi bakalım arkadaşlar, vitesi 1'e verip şu kamyonu şuradan bir çıkartmamız lazım. Ulan koca kamyonu küçücük evin bahçesine sığdırmışlar da bir o beni kalbine sığdıramadı. Vay be arkadaşlar, bugün yine bayağı bir dertliyiz kardeşim. Bakayım bu kamyon buradan döner mi? Geç bakayım tırcı dayı, hadi bakayım. Arkadaşlar bu kamyon buradan inşallah döner. Yani dönmezse de çiğ köfte söyleriz.
Senin kafanı
Yani biliyorum abi bu kadar kötü espri olur mu demeyin arkadaşlar. Bu sıcak havalarda size bir soğuk espri yapayım dedim de oğlum kamyon dönmüyor. Ne lan bu böyle? Şuna bak, kamyonu başı ayrı götü ayrı oynuyor arkadaşlar. Ne lan bu böyle kardeşim? Bakayım geliyor mu? Bak bak bak, yavaş yavaş geliyor, sorun yok. Haydi bakayım, çıktık yine yollara. Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten izlemeye mahkum. Ya Allah bismillah diyerek arkadaşlar güzel bir şekilde yola çıktık. Şimdi BİM depoya gidiyoruz bu arada, onu da söyleyeyim. BİM'den güzel bir şekilde malzemelerimizi falan kamyonetimize yükleyeceğiz. Ondan sonra dağıtıma falan çıkacağız. Bakalım yani bunların hepsi nasip kısmet, Allah yürü ya oğlum dedikçe devam edeceğiz arkadaşlar. Sorun yok da ulan köy yollarında koca kamyonla gidiyoruz. Şuna bak ya. Allah arkadaşlar bu kamyon bize koyar mı koymaz abi. Kamyonun arkası dertlerim gibi arkadaşlar, bayağı bir büyük. Ama benim dertlerim bundan da daha uzun arkadaşlar. Dertler derya olmuş. Ben de bir kamyon. Çile rüzgarında yıkılmışım ben ya. Haydin bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz abi. Şurada şöyle bir genişten alalım arkadaşlar. Haydin bakalım abi. Bakayım Dorse geliyor mu? Geliyor mu Dorse? Geliyor geliyor, sorun yok. Ey maşallah hey. Yani arkadaşlar usta şoförlük bunu gerektiriyor. Siz sıkıntı etmeyin. Bu arada tekrardan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ise görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Sonraki bölümlerde arkadaşlar kamyonetin dediğim gibi malları yükleyeceğiz ve köy köy diğer diğer dağıtıma çıkacağız arkadaşlar. Artık bu bizim işimiz ya, ne yapalım. Ulan eskiden kamyon sürüyorduk arkadaşlar. Küçücük kamyondu, şimdi şuna bak. Oğlum bu ne lan bu böyle kardeşim arkadaşlar. Var ya, dosta güven düşmana korku veriyor arkadaşlar. Tam da böyle bir saplamacı makinesi olduğunu söyleyebilirim. Bunların hepsi sizler için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle bir yola da çıkalım abi.
Haydi bakayım. Bu arada bu videoda yaptığımız her şey tamamen eğlence amaçlıdır arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bu bilgiyi de buradan vererek saplaya saplaya gidelim. Bak bak bak. Yolların kralı. Arkadaşlar buna kamyon mu diyelim, tır mı diyelim. Ama gerçi bunun farklı bir ismi var arkadaşlar. Bu tandem kamyon diye geçiyor yani. Arkada bir tane böyle, aslında şöyle de deniyor. Şu dorse var ya bak. Arkadan gelen minnoş arkadaşlar. O dorseye şeytan işi dorse diyorlar. Şeytan işi abi, yani bunu yanaştırsan yanaştıramazsın. Gitsen gitmez. Ne lan bu böyle kuyruk gibi peşine takılmış geliyor. Şuna bak. Ulan kamyon bile yalnız başına değil bak. Kamyonun bile arkadan bir tane geleni var. Benim kimsem yok ya. Ah ah bak yine dertlendik arkadaşlar. Ne yapalım yani. Kader de gülecekmiş. Ne zaman ne zaman. Ulan bunun vitesi de bayağı bir zor geçiyor ha. Haydi bakayım haydi. Bak bir altınızdaki sürdüğünüz arabanın hakkını verin ya. Ulan bir tane kamyon yetmezmiş gibi arkada bir tane dorseyle ben size saplıyorum. Ben daha neyim ki böyle ya. Tabi arkadaşlar yani professionallık bunu gerektiriyor kardeşim. Şöyle bakalım. Bak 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 bak, görüyor musun? Vallahi arkadaşlar havalarda çok sıcak bu arada. Onu da söyleyeyim lan, yine telefon çalıyor. Ya beni bir rahat bırak. Kamyonu aldım gidiyorum işte ya. Alo efendim.
Ne yaptın gerizekalı, vallahi bak sana güvenmiyorum. Kamyonu bir yerlere vurma, tamam mı?
Yok abi ne kamyonu bir yerlere vuracağım. Ben usta şoförlüğüm sayesinde güzel bir şekilde gidiyorum.
Bak Oğuzhan, ben sana başka bir şey demiyorum. Bu kamyona bir şey gelirse vallahi kaçacak delik ara yani.
Yok abi yok, sen sıkıntı etme.
Arkasındaki dorseye dikkat ediyorsun değil mi?
Ediyorum tabi abi, bakayım geliyor mu? Vallahi geliyor. Gelmez olur mu ya?
Vallahi Oğuzhan, o arkadaki dorse bile geldi. O bana gelmedi.
Ah lan vallahi arkadaşlar bu videoda gördüğünüz herkes dertli. Yani ben daha ne yapayım? Hani diyor ya hüzünlü değilim, mizacım böyle. Benim de mizacım böyle kardeşim. Evet arkadaşlar biz yavaştan bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ise görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Sizler için her zaman en iyisini, en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Sonraki bölümlerde kamyonla arkadaşlar güzel bir şekilde yüklemeye gideceğiz ve şehirler arası dağıtıma çıkacağız, onu da söyleyelim. Haydi Allah'a emanet diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.